Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ömer Rıdvan.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar sizlere bir sözümüz vardı. Sözümüz neydi Süleyman?
beş yüz liraya bilgisayar toplamaydı.
Ama beş yüz liraya toplayacaktık. Ee, şu anda dolar çok yükseldiği için beş yüz liraya biraz rakamı geçirttik. Kusura bakmayın, önceki videolarımda söylemiştik biraz geçecek diye. altı yüz T L'ye çıkarttık bütçemizi. Yani bir yüz lira oynattık. Ondan sonra baktık e, ıvırıyla zıvırıyla tam tamına altı yüz kırk üç T L. Ama başlık olarak altı yüz lira alacağız. Küsuratı siliyoruz. kırk üç liranın bir önemi yok. Biraz da piyasa araştırması yaparak altı yüz liranın altına düşebilirsiniz zaten bu sistemi. Biz bazı parçalarımızı sıfır aldığımızdan dolayı biraz yüksek tuttu. Ama cidden güzel oldu. Çeşitli çoğu parça alabileceksiniz bu sistemde, değil mi Süleyman?
Evet.
Mesela hangi parça alabilecek arkadaşlarımız?
Anakart, işlemci.
Aynen, bunları sıfır aldık. Siz de alabileceksiniz sıfır şekilde Vatan Bilgisayar'dan, Nano Katalog'dan. Tabi bunları söyledikten sonra arkadaşlar birkaç videoma dikkat ettim. Şöyle deyince bakın nasıl deyince abone olabilir misiniz deyince insanlar bana abone olmaya başlamışlar. Abone sayımda biraz artış oldu. Vallahi hepiniz adamınız için çok sağ olun. Süleyman ne yapsın arkadaşlarımız bugün?
Kanalımıza abone olabilirsiniz.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi diyorum abone olmayı unutmayın. Çünkü abone bizim işimize yarıyor. Nasıl diyeyim? Hem biraz daha yükseklere çıkmamıza yarıyor. Daha iyi yerlere ulaşmamıza yarıyor. Daha fazla insanlar bizi görüntülemesini yarıyor arkadaşlar. Yani ve abone olmayı unutmayalım. Vallahi kalbinizden geçiyorsa abone olun, geçmesi olmayın da. Benim isteğim abone olmanızdır. Lütfen abone olmayı unutmuyoruz. Ve ilk ister ilk istersen Süleyman ilk parçamız olan anakartımızdan başlayalım. Anakartımızı kaç liraya aldık?
Anakartımızı iki yüz yirmi üç liraya Vatan Bilgisayar'dan aldık.
Aynen iki yüz yirmi üç T L H yüz on M Pro V D bir anakart aldık. E, D D R dört RAM desteği var. bin yüz elli bir pin. E, en son altıncı nesil işlemciyi destekliyor. Biz bunu yedinci nesil işlemciyi takmak için yedinci nesil işlemci takacağız şu anda. Takmak için şey yapıyoruz arkadaşlar. E, BIOS güncellemesi yaptıracağız. Ben e, BIOS güncellemesini kendim yapmadım. Siz kendiniz yapabilirsiniz de. Gittim şeyden yaptırdım. Vatan Bilgisayar'ın servisine yolladım. E, Vatan Bilgisayar, servis, Vatan Bilgisayar'a verdim, o servise yolladı. M S I servisine. Orada e, BIOS'unu güncelleyip bana geri yolladılar. Sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz. E, iki yüz yirmi üç lira Vatan Bilgisayar'dan aldık bunu. Ondan sonra Süleyman işlemcimizden bahsedelim. Kaç liraya aldık?
İşlemciyi de iki yüz altmış liraya aldık.
Arena Bilgisayar'dan aldık arkadaşlar işlemciyi. Ama başka nerede bulunabilirsin bu işlemci?
Her yerde bulunabilir.
Yani nasıl diyeyim, her yerde bulunabilir, doğru diyor. Vatan'da biz baktık iki yüz seksen dokuz lira fiyatı var şu anda. Ama bir yere baktık Nano Katalog. Orası da çok güvenilir bir site, iki yüz kırk altı T L. Oraların linkini koyarım unutmazsam eğer büyük ihtimal. iki yüz kırk altı T L, aman iki yüz kırk altı T L, aynen Nano Katalog'da iki yüz kırk altı T L bu. Biz iki yüz altmış T L Arena Bilgisayar'dan aldık. Bu da işimize yarayacak bir işlemci oldu.
Ondan sonra isterseniz Süleyman, RAM'imizi kaç gigabayt kullanacağız burada?
sekiz gigabayt kullanacağız.
Evet, sekiz gigabayt D D R dörtlük bir RAM kullanacağız. Bu RAM'i kaç liraya aldık Süleyman?
E, yüz on liraya aldık. E, sahibinden nokta com'dan aldık.
İkinci el olarak aldık.
Evet.
Onu diyecekti arkadaşlar Süleyman. İkinci el olarak aldık sahibinden nokta com'dan. Şu anda ben araştırdım, baktım sahibinden nokta com'a. Bu fiyatlarda tekrardan bulmak mümkün. Bulamazsınız eğer zaten ikinci elini ya da ikinci elini sevmiyorum deseniz. Soğutmalı olanları Vatan Bilgisayar'da iki yüz T L civarında ama biz yüz on T L ikinci el olarak aldık. Biraz karımız oldu, doksan lira falan. Ama yani çünkü sistemi fazla tutmasın diye fazla para da veremeyecektik, veremeyecektik bu sisteme. yüz on T L'ye aldık ve bunu geçiyoruz. Ee, burası şey olanımız yani. Sistemimizin ana temel kaynağı, gücü buradan geliyor. Tam şeyi buradan geliyor yani. Ondan sonra isterseniz biraz e, şeyimize geçelim. Ivır zıvır değil de yani. Gerekli olan parçalarımız ama e, çok kolay bulunabilecek parçalarımıza geçelim. E, hard diskimiz kaç gigabayt Süleyman?
üç yüz yirmi gigabayt.
Bu S S D değil, yanlış anlamayın. Hard disk, laptop hard diski. Geçen videolarımızda söylemiştik. Bozuk bir laptoptan söktük. Ve ondan sonra piyasa fiyatını araştırdık. Piyasa fiyatı kaç lira Süleyman?
otuz kırk lira arası.
Ama bir de otuz lira yazıyoruz piyasa fiyatından. Ee, buna geçtikten sonra SATA hard disk yalnız üç yüz yirmi gigabaytlık işimize yarayacak. Ondan sonra Süleyman, bu power'ımız gördüğümüz gibi kaç lira Süleyman power'ımız?
on lira.
on lira. Bunu nereden on liraya aldınız diyeceksiniz. İnternette falan almadık. Kendimiz gittik bilgisayarcıya. Bana bir kasa bir tane power lazım dedik. İkisi yirmi lira dedi. on on ikisini verdi bize. Nereden alıyorsun bunu? Elvankent'ten bir bilgisayarcıdan aldık. Elvankent'e uğrayacak olursanız on tane falan bilgisayarcı var böyle bir cadde üzerinde, onların cadde üzerinde. Oradan hepsine yirmi lira, tamam bunlar. on on yirmi. Ya en baba yirmi beştir yani, fazla bir şey yapamazlar. E, kasamızı kaç liraya aldık Süleyman?
Onu da on liraya dedi.
E, dediğim gibi işte on liraya aldık. Kasamız ışıklı mışıklı bir şey. Işıklı sevenler kardeşlerimize ışıklı mışıklı, ne ışıklı ha. Öyle bir kasa yani. Manyak bir şey. E, istersen Süleyman e, sistemimizi toplayalım yani, nasıl diyeyim, top, fiyatını toplayalım. E, iki yüz altmış artı iki yüz yirmi üç daha. Bir saniye pardon düştü. iki yüz altmış artı iki yüz yirmi üç daha.
E, dört yüz seksen üç,
Evet, yüz on daha.
dört, beş yüz doksan üç,
Evet, on daha.
altı yüz üç,
on daha şey yani kasada.
altı yüz, altı yüz on üç, altı yüz kırk üç.
otuz daha. Ve sistemimiz altı yüz kırk üç T L.
Evet.
Peki Süleyman, bu sistemde ekran kartı nerede acaba? Nerede ekran kartı? Ekran kartımızı onboard olarak kullanacağız. E, RAM'den çekecek ekran kartını. Ayrıca işlemcinin içine gelen H D altı yüz on. Ondan kullanarak bir şey yapmaya çalışacağız. Güzel bir şey benzeteceğiz. İnşallah olacak Süleyman. E, ondan sonra hangi oyun oynayacağız bu bilgisayarımızda?
G T A beş oynayacağız.
G T A beş oynayacağız. Bakın arkadaşlar, şimdi G T A beş ekran kartı olmadan nasıl oynayacaksınız falan diyorsunuz da. Sistemde ekran kartı var. Yanlış anlaşılmasın. Ekran kartı var ama onboard olarak var. Yani. İşte onboard olarak var dedik de şimdi onboard'a falan geçelim yani. Sonuçta ekran kartı var sistemimizde. Ee, ekran kartımızın kaç gigabayt olacağını tam tahmin edemiyoruz ama herhalde iki buçuk, iki ya da yani sonuçta G T A beş oynatacak bir ekran kartı olacak. Ee, testlerine bakmadım H D altı yüz onun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sistemimiz burada yani. Şimdi bir isterseniz üstüne okuyayım ben bunun. İki çekirdekli bir işlemci, işlemcimiz. Intel Hyper Threading Teknoloji dört Y İngilizce e, Smart Teknoloji D D R dört ve D D R üç e, L RAM'lere uyuyormuş. D D R üç L küçük RAM'ler uyuyor onlar için. Intel H D Graphics diyor işte üstünde. G kırk beş altmış L G A bin yüz elli bir diyor. Şuradan okuyorsa göstereyim. Evet. Böyle bir şey. Ondan sonra H yüz on M Pro V D. Şu anda bunların içinde şey yok. O yüzden kutuları biraz hafif. Bunların e, eşyalarını çıkarttık. Dışarıda bekliyorlar. Ee, nasıl diyeyim? Yani göreceksiniz arkadaşlar. Bunları anlattıktan sonra şurada bir RAM'imiz var. RAM'imizi hemen bahsedeyim. Şimdi RAM'imizin markası H P sekiz gigabayt iki bin dört yüz M S I hızında çalışan bir RAM. Ee, gördüğünüz gibi şu şekilde RAM'imiz de var. Bunu Çankaya'dan gelip e, sahibinden nokta com aracıyla gelip bir abimizden aldık yüz on T L'ye Süleyman'la beraber. Bu da işimize yarayacak. İşte hard diskimizi zaten anlattık, söyledik. Kaç R P M hızının üzerinde yazıyor mu burada acaba? Yazmıyor herhalde. Yok, yazmıyor arkadaşlar. Ee, yazsa belli olur zaten. Neymiş? üç bin iki yüz üç yüz yirmi gigabayt. Tamam arkadaşlar, hızı yazmıyor aynen. Hızını göremedim, hızı yazmıyor. Yazıyor, yazıyor olabilir. Power'ımız üç yüz elli watt. üç yüz veya üç yüz elli watt tam bilmiyorum ama sistemimiz yetecek. Bir de arkadaşlar biz e, bu sistemin üstüne bir ekran kartı ekleyip bin T L'lik bir sistem yapmayı bekliyoruz. Lütfen arkadaşlar takipte kalın yani abone olmayı da unutmayalım. Süleyman en son bir şey de bakalım arkadaşlarımıza.
Lütfen abone olun. Yani çok az abonemiz var.
Tamam ha, onu söyledik zaten. Onu geç.
Yani
Bu sistemi test etmek istediğin başka bir oyun var mı?
başka G T A beş var işte, çıkarsa G T A altı da olabilir.
G T A altıyı zaten kaldıracak mı bilemiyoruz da. Zula.
Evet, Zula'yı da oynayacağız. Başka Counter falan onları da.
Counter Strike e, Global o, e, neydi? Offensive mi? Aynen öyle. C S G O var ya işte. Onu da oynayacağız da. Bakalım eğer yükleyebilirsek inşallah oynayacağız diyoruz. Ve Allah'ın izniyle toplama videomuza geçiyoruz. Toplama videomuza geçmeden önce hepinize görüşürüz diyoruz. Yani çünkü bugünlük bitiyor herhalde. Çünkü toplamayı yarın yapacağız. Bakalım toplama işlemimize geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyoruz ve videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk parçamız olan e, gördüğümüz gibi anakartımız. E, anakartımız H yüz on M Pro V D anakartımız. E, D D R dört RAM yeri var. E, Intel'in e, bin yüz elli bir pin işlemcilerini destekliyor. Güzel bir anakart. E, e, tavsiye edebileceğimiz bir anakart. Sıfır aldık. E, bir kutusunu açalım. İlk başta kutusundan e, çıkan eşyalarımız şu şekilde. Şuraya açıyoruz. E, ilk başta bunları gösterelim. Bir tane arka aynası çıkıyor. İşimize yarayacak. Bunlar bulunmaz. Bulunamazsa bulunmaz şeyler. İki tane buradan şey çıkıyor. S A T A kablosu. Birinin kafası şey yani nasıl diyeyim. Aha, küçük dar kasalar için böyle sıkıntı çıkarmasın diye o şeylerden. Ee, anakartımız bir saniye. Şunu şuraya bir anakartımızı yavaşça koyalım. Şurada bir garanti belgesi olmasın. Ay, C D'si, kurulum C D'si, garanti belgeleri burada bu şekilde. M S I'ın Ee, Türkçe tanıtım kılavuzu. Bir D V D çıkıyor içinden. M S I'nin D V D'si. Şurada nasıl monte edeceğini anlatıyor. Bu tamam, bu, bunu biliyoruz zaten. Şu şekilde montaj bilmeyen arkadaşım için. Ondan sonra anakartımızı poşetinden çıkarıyoruz bir saniye. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet, bir dakika, ağzımla çıkartacağım. Süleyman yok şu anda yanımda olsa. Evet. Gördüğümüz gibi bin yüz elli bir pin kapağı falan duruyor yerinde. Anakartımız olarak bunu kullanacağız. Sıradaki işte kullanacağımız parça ise işlemcinin montajını yapacağız. İşlemcimiz Intel Pentium G kırk beş altmış bin yüz elli bir pin bir işlemci. Bugün bu işlemcimizden hem işlemci özelliğini hem de e, ekran kartı, e, onboard ekran kartı özelliğini kullanacağız. İçinde H D altı yüz on veya H D altı yüz otuzdan birisi olması lazım yanılmıyorsam. G T A beşte performans verecek bir ekran kartı var. Kendisinin yani işlemciden çekeceğimiz şeyde ekran kartı bu özellikleri var. E, isterseniz bir kutusunu açalım hemen, bir saniye videoyu durup açıyorum bir saniye. Kutusunu açtık, şöyle bir garanti belgesi gibi bir şey çıkıyor. Bunu e, getirirken atmışlar. Şurada şey işte kullanım kılavuzu olması lazım herhalde. Şurada bir işlemci fanı çıkıyor. İşlemci fanımızın altına dikkat edersek termal macun var. Bir saniye, işlemci fanımıza zarar vermeden şuraya çıkartıyoruz. Ve ondan sonra ise gördüğümüz gibi G, e, Pentium G kırk beş altmış işlemcimiz. Hemen bunu kutusundan çıkaralım. E, bir saniye, nerede bu? Evet. Pentium G kırk beş altmış işlemcimiz burada. Odak yapıyoruz. Evet, odak. Aynen. Ya neyse, işlemci bu işte. Gördüğümüz gibi işlemcimizi üç nokta elli G Hz işlemcimizi anakartımıza monte ediyoruz. Arkadaşlar işlemcimizin montajını yaparken, e, yapmamız gereken şey şu çentik gibi olan bir tırnak var. Bu tırnağı bu şekilde kaldırıyoruz. Şu kapağa bakın. Şuradan bir dakika kamera odakla. Şu şekilde şuradan ittirerek çıkartıyoruz bunu. E, kapak önemli bir şey değil. Kapak bir dakika bir saniye göstereyim. Kapak önemli bir şey değil. Bu koruma kapağı. Onu çıkarttıktan sonra, e, işlemcimizi şu bakın şu yuvarlaklar var ya, odakla. E, nerede o? Yuvarlakların hizasında oturtuyoruz. Yuvarlaklar yuvarlaklara gelecek şekilde. Başka yuvarlak yok. Bir saniye. Evet. Bu şekilde oturttuktan sonra kapağımızı üstüne kapatıyoruz. Ve işlemcinin montajı tamamlandı. Üstüne dokunmamaya dikkat ediyoruz. Elimizden şey kalabilir. Sırada işlemci fanımızın montajı var. Ee, işlemci fanımızın montajını etmeden önce şunu şuraya aynen onu oraya monte etmeyi düşünüyorum ben. Şöyle çıkartıyorum bakın şu tırnağını. Bunu yapmamız için bir saniye. Şunları bir çıkartalım da hepsini sonradan takarız. Bakın arkadaşlar, bu anakartı büyük ihtimal elimize almamız gerekecek. Elimize almadan yapabiliriz de.
İlk başta e, şu tırnakların hepsinin geri çekik olduğuna özen gösteriyoruz. Hepsi geri çekik. Ondan sonra bakın. Bakın bir saniye. Evet, hepsini yerine oturtuyoruz. Ondan sonra tık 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 tık. Şimdi evet. Tabii. Ha. Bir dakika, tam oturtmamışım bunları. Ya da yam- yanlış mı büktüm, ne yaptım? Ha, pardon pardon. Şu şekilde kilitliyoruz yani. Kilitledik. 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 Ve işlemcinin fanın montajı tamam. Ondan sonra eğer isterseniz şuraya, bakın şu şekilde, zaten burada çınlağı belli TNT. İsterseniz bu şekilde, İsterseniz de böyle bu kabloyu dolarak şurasınız. Bakın şuradan bir yere ben sokuvereyim şunu. Ya da hiç sokmadan böyle durabilir. Sıkıntı çıkaracağını zannetmiyorum. Anakartımızın üstüne işlemcinin montajı tamamlandı. Sıradaki işlemimizin adı RAM'in montajı. Arkadaşlar, bilgisayarımızda kullanacağımız RAM'ler odakla şöyle bir saniye hemen göster. Gözüküyordur büyük ihtimal. sekiz gigabayt D D R dört RAM belleklerimizi kullanacağız. Bir tane kullanacağım, yani teklik kullanacağım. Çünkü gelecekte bir geliştirme imkanımız olsa sekiz sekiz on altı yapabiliriz. O yüzden teklik kullanıyorum. H P'nin iki bin dört yüz <clears throat> iki bin dört yüz M H Z olan RAM'lerini kullanacağım. Kullanacağım. Kutusunu açıyorum bir saniye. Kutusunu açtıktan sonra evet, bunu da çıkartıyorum. Odak yap tekrardan. İşte odak. Hay ben senin. Kamerada sıkıntı olabilir. Neyse, fazla uzatmadan arkadaşlar RAM'imizi yerine monte ediyoruz. Monte etmemiz için anakartımızın şu çentikleri var ya, birini buraya, birini buraya alıyoruz. Ondan sonra RAM'imizi bir dakika şu şekilde, yanlış diyorsun. Bu şekilde oturuyor ve tak oturuyor. Bu işlemimize tamamlandı. Evet. Arkadaşlar anakartımıza işlemcimizi şey yapabilmemiz, yapabilmemiz için BIOS'umuzun güncel olması gerekiyor. E, BIOS'umuzu güncellememiz için ise nasıl diyeyim, altıncı nesil bir işlemci takmamız gerekiyor. Yani Kaby Lake. Ben onu taktım, BIOS'umu güncelledim. Eğer siz e, güncel olmasını istiyorsanız e, şey yapabilirsiniz. Ya güncel olarak alacaksınız ya da Vatan Bilgisayar gibi yerlerden garanti yollatarak güncelleteceksiniz. Ben e, nasıl diyeyim, Vatan Bilgisayar'a verdim, servis yollatarak güncellettim ve şu anda anakartım da hazır. Power supply'im burada. E, o yani bunu şeylik olarak taktım. Şu anda bunu kullanacağım mı kullanmayacağım bilmiyorum.
E, şurada da şu anda BIOS ekranım geldi. E, sistemimizin e, nasıl diyeyim şeyleri tamamlandı yani. Olacak yerler tamamlandı. Şu anda bir formattan sonra kullanılabilecek halde gelecek. İnşallah bakalım formatını atacağız. Bakalım başlayacağız işimize. Şu anda e, format işlemi yapıyorum gördüğümüz gibi. E, nasıl diyeyim? E, bu hard diski kullanacağım ama e, kendisine bu hard diski kullanmayacağım. Sadece bu hard diski test için kullanıyorum. Windows sekizde kullanmayacağım. Windows sekizi e, açıp bakab yani açıp bir deneyeceğim. Nasıl diyeyim? Zaten şu anda otuz iki bit, sekiz gigabayt RAM otuz iki bit kullanılmaz diye düşünüyorum. Yani Windows sekizi kuracağım, ondan sonra Windows yediye çevirmeyi düşünüyorum. Çünkü ben e, Windows sekiz kullanamıyorum. Yani nasıl diyeyim, Windows yedi daha çok işime geliyor. Kullandığım programlar gelince Windows yediyi kullanıyorum. Orijinal işlem olsun, şey olsun. E, şu anda anakartımın üstünde böyle üç yüz yirmi hard disk var. Bunun içinde bazı programlarım var. O programları kurduktan sonra, denedikten sonra Windows yediye çevireceğim. Formatı da var artık kim bu içinde. Şimdi bakalım e, formatımıza başlıyoruz Allah'ın izniyle. Format aşamamıza ileri diyerek başlayalım. E, şimdi yüklüyoruz. Tamam. Kurulum başlıyor ve formatımıza devam ediyoruz. E, dün akşamdan beri uğraşıyorum. Ve gördüğünüz gibi sistemimiz şu anda Windows sekiz kuruldu. İsterseniz bir nasıl şey yaptığımıza bakalım arkadaşlar. Şuradan şey yapacağız bir saniye. Bu bilgisayar yazalım. Bu bilgisayar. Ee, bunun özelliklerine tıklıyoruz. Ondan sonra e, şey diyor. sekiz gigabayt RAM'imiz, Intel Pentium G P U kırk beş altmış. Ee, gördüğünüz gibi olmuş. İsterseniz bunu Windows yediye çevirip bir G T A beş veya bir şey açmayı deneyelim. Windows yedi format atmadan önce bu anakartımızı kasanın içine yerleştireceğiz. Power'ımızla beraber, hard diskimizle beraber kasanın içine yerleştirip e, ondan sonra yapacağız Windows yediyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Süleyman Pro montajımızı yapacak. Süleyman Pro'ya bu yüzden teşekkür ediyoruz. Adamsın diyoruz Süleyman. Ve montaj işlemimize başlıyoruz. Süleyman, ilk olarak ne yapacağız?
Şu anakartın arka
Ar- Arka hareketi plakasını takacağız. Plaketini takacağız işte. Onu açıyoruz arkadaşlar. Sıfır olarak aldığım için paketiyle duruyor zaten o da. Öyle paketinden çıkar Süleyman. Evet. Aynen o şekilde. Dikkat ediyoruz. Elimiz kesilmesin. Bir dakika şöyle destek. Heh, tamam. Oturduktan sonra arkadaşlar. Oturdu mu? Tamam, oturdu. O işlemimizden sonra e, kasamızın içine şeyini monte edeceğiz. Anakartını monte edeceğiz. E, anakartımız. Getir Süleyman anakartımızı. E, aynen koy öyle. Bir saniye. Evet. Gördüğünüz gibi şuraya tam oturttur şu vidalarını. Heh. Aynen bu şekilde bunun vidalarını montalama işlemimize geçiyoruz.
Monte etmek için e, ilk başta power supply'mizi yerine yerleştiriyoruz. E, gördüğümüz gibi power supply'mizi yerine yerleştirdik. Yerine yerleştirdikten sonra vidalarını sıkıyoruz. Supply'mizin vidalarını sıktıktan sonra e, power supply'mizin kablolarını takıyoruz. İlk başta yirmi dört pinlik e, kablomuzu yerine takacağız. İlk baş, onun yanındakini takacağım ben. Evet, ilk başta yirmi dört pin, dört pinli, sonra yirmi pinli takacağız. Evet, o tamam. Sıradaki işlemimiz e, dört, e, dört pinlik A T X kablomuzu takacağız. Ve o da tamamlandı. Power supply'miz montajı tamam. Arkadaşlar hard diskimiz gördüğümüz gibi küçük olduğu için buraya çok büyük geliyor. Yani hard diskin e, buraya çok küçük geliyor. Orası büyük geliyor. O yüzden ben şurada bir kart okuyucu buldum. Bir dakika, kart okuyucu dedim yani. Hem kart önüne okuyor. Odaklı hemen şurayı. E, burada bir kart okuyucu var kasanın önünde. Şöyle göster orayı. Evet. Aynen, burada bir kart okuyucu gibi bir şey var buraya. U S B'den takılıyor. Bunu e, şey yapacağım arkadaşlar. Onun vidasını söktüm. Onun vidasını söktüm. Bu e, laptop hard diskimizin yanında da şöyle şey varmış. Şu varmış. E, nerede o? Ha, şu varmış. Şu. Onun vidasını şey yapacağım arkadaşlar. Vida alacağım buraya. Şöyle gördüğünüz gibi şunu getiriyorum. Tam o vida yerine getireceğim ama dikkat etmemiz lazım. Ondan sonra vidamızı takıyoruz. E, sıkı durması gerekiyor hard diskimizin. Odak. Odak. Odak Süleyman Bey. Evet Süleyman Bey. Tamam arkadaşlar. Bunu biraz daha sıkalım. Sert olsun. Hareket etmesin. Fazla da havaya kalkmaması lazım. Aynen. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Hard diskimiz gördüğümüz gibi. Onun vidasını taktıktan sonra hard diskimiz sağlam bir şekilde duruyor. Sırada ise e, hard diskimize gelen şu SATA kablosunu da bağlayalım. Hard diskimiz şey bitse ondan sonra ayrıca bir SATA kablosu takarız. Aynen. Şu kablo var ya. Şunu bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle takıyoruz ve işimiz bitiyor. Anakartımızın kutusunun içinden çıkan böyle bir SATA kablomuz var. İki tane var. Bir tanesi de şurada. Onu e, söktüm zaten. Bir de şunu açacağım. Bunu hard diskimize bağlayacağım. Bir saniye. Nerede? Şunu açamadım bir türlü. Heh. Açtım ve bunu hard diskimize bağlıyorum. Bir dakika. Evet. Şu şekilde. Nasıl şekilde olacak? Şu şekilde. Hard diskimizi takıyoruz. Ondan sonra işte bu kabloyu anakartımıza bağlıyoruz.
E, gördüğünüz gibi anakartımıza bağladık. Arkadaşlar o işlemimizi yaptıktan sonra sırada fanlarımızın fanımızın bağlantısı var. Fanlarımız mı, fanımız mı bağlantısını bir dakika. Ve arka şimdi, heh, arka fanımızın bağlantısı tamam. Arkadaşlar bir de ön ışığın bağlantısı var. Ön ışığın bağlantısını da buraya yapıyoruz. Yine aynı yere. Hı. Dur, takamadım bir saniye. Nasıl olacak bu iş? E bu iş. E bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. Heh. Ondan sonra ön ışıklarımızın bağlantısı da tamam. Sıradaki işlemimiz kasamızın kapağının montajı. Arkadaşlar kasamızın kapağını monte edeceğiz ama e, gördüğünüz gibi bu havayı direkt dışarı verdiği için şuradaki kabloyu şöyle şuraya alıyoruz. Hem fana değmemesi için. E, şöyle gördüğünüz gibi şu fanın kablosunu da şuradan yan tarafından geçiyor zaten. Şuna yani değmemesi lazım şu ortadaki fana. Ondan sonra ise e, kasamızın kapağını bu şekilde gördüğünüz gibi bakalım bir şeye zarar vermeyecek şekilde. Şöyle ve bu şekilde oturtuyoruz ve kasamızın kapağını monte ettik. Sırada bunu vidalıyoruz. Kasamızın kapağını gördüğünüz gibi vidalıyoruz. Şöyle bir de e, şey, yani elle açılabilen vidalardan kullanıyoruz. Ondan sonra aşağı indir Süleyman. Ee, şurası şurası. Ondan sonra buna sıkıyoruz. Evet, tamam, bu da tamamlandı. Ondan sonra arkadaşlar ekran kartı takmak istersek burada bir yer var. Bunu buradan kullanabiliyoruz. Ve kasamızın montajı tamamlandı. Sırada ise açılış testi. Arkadaşlar kasamız e, göründüğü gibi hazır hale geldi. Ama şu anda monitör pıt pıt yapıyor. Monitörün şeyi yani. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve kasamızı açıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Tamam, aç Süleyman. Aynen orasını öyle yaptım. Hı. Gördüğünüz gibi kasamız açılıyor. Şimdi bir eskiden format olduğu için böyle bir hata veriyor yani, yanlış anlamayın. Kartımızda falan bir sıkıntı yok. Hard diskimizde eskiden böyle bir format olduğu için böyle hata verdi yani. Ondan sonra düzelttir. Şimdi uğraşmadık çünkü videomuzu atmamız gerekiyor. Windows başlatılıyor diyor. Açılıyor bakalım bilgisayarımız. İnşallah hızlı açılacak. Ten ten ten. Kayıt süresi doluyor yalnız. Evet. kırk altı saniye oldu. kırk yedi saniye. Yani şu anda kırk yedi saniye. Evet. Süleyman Pro Bey. Hoş geldin yar. Yüreğim ne derse. Sen. Haydi haydi haydi.
Oğlum. Evet, hemen bilgisayarımın özelliklerini açtım. Şu anda G T A beş testini yapamıyoruz. Sonra yapacağız. Evet, özellikler de özellikler de hemen. Arkadaşlar az önce kayıt süresi doldu. O yüzden video kesildi. Ee, şimdi video, e, telefon içindekileri sildim yani. Video çektiğim telefon içindekileri sildim. Ee, C P U'muz G kırk beş altmış, e, RAM'imiz sekiz gigabayt. Ee, gördüğümüz gibi sizlere kendimizi ispatlamış olduk. Tabi nerede burada G T A beş testi diyeceksiniz. G T A beş testi, bakın tekrardan söylüyorum. Diğer videomuza, oyun testi videomuza. Onu izlemeyip, e, burada şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Bize laf ediyorsunuz. Onu izleyeceksiniz. Öyle bakacaksınız. Artık bir zahmet bekleyeceksiniz birkaç gün. Birkaç gün değil, bir iki gün. Çok kısa bir sürede yükleyeceğiz. Hepinize Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ve videoyu kendimize bir çevirelim, konuşalım. E, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Oyun testimizi izlemeyi unutmuyoruz ve abone olmayı unutmuyoruz. E, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.